Neye bak?
Orada ne var? Kuku mu var? Hani nerede?
Orada.
Gel. Ne yapıyor bakalım mı? Bakalım. Kuku ne yapıyormuş? Ne yapıyorsun sen? Kardeşini mi sürüyorsun?
Kendileri bilir. Baba! Baba ne yapıyor? Baba, bunlar yapıyor. Baba!
Gel gel. Hadi. Burası tam 3 tane çektim. Demirler çok sık ya. Bir tık daha.
Görmedin mi?
Ay, ay.
Nerede aslan? Aslan ne diyor?
Baba, sen donma.
Gördün mü? Kaka yapmış bu.
Ya nasıl yok? Baba, bunlar ne yapıyor baba?
Oyun oynuyor.
Baba, yeter, çekip yeter. Baba, baba,
Это не он. Это он. Это она, эта девочка. Она это.
Bak oğlum.
Bekle gidiyoruz, bekle.
Çağır oğlum.
Çağır.
Bir tane daha var mı? Baba, nereye gidiyor? Baba, nereye gidiyor?
Bilmem.
Gel gel. Baba, ben bakacağım. Baba, ben daha bakacağım.
Bak orada.
Aa.
Gördün mü?
Bak, bak.
Girmek yasak.
Anne, baksana şu.
Bakacağım buradan. Bak kafasını kaldı.
Baba, bunlar senin olacak.
He? Ördek bunlar.
Gel lan. Mustafa Uğur, ördeklere bak.
Ama ben yakamdan bakıyorum ama.
He?
Gel hadi. Nereye geldik biz?
Çay bahçesine. Ayak bahçesi veriyor.
Evet, hayvanat bahçesi yazıyor.
Mustafa Uğur, arabalarla mı oynuyoruz biz? Düt düt. Sarı araba bende, bu robota da dönüşebiliyor herhalde. Değil mi anneciğim? Bu robot da oluyormuş bu araba.
Allah Allah.
Allah Allah, anneanne arkadan. <laughs> Anneannemiz arkadan neler yapıyor?
Zırhlık çekmediğime şükür.
Komşuların gelsin mi istiyorsun kapına? Arabalar geliyor. Düt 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 düt. Arabalar geliyor.
Ellere
Robot oldu bu. Park edecek yerler yapalım mı? Benzin istasyonuna gidelim mi? Ben arabayı benzin istasyonuna götürdüm. Birazcık benzin alacağım. Benzini bitmiş. Bu arabaların benzini var mı? Gidebiliyorlar mı?
Yok, benzini yok.
Gidemiyorlar.
Deme, deme, deme.
Mustafa Uğur, sen ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Sen pasaklı mı oldun ya? Olmadın mı? İyi ki doğdun Mustafa Uğur.
Öpücük.
Hadi kessin de yiyelim anne.
Ah, elleme, sıcak. <laughs> Değil mi? Onlar neden kalkmasını istiyorsun kardeşinin? Neden uyandırıyorsun?
Kalk bakayım.
Gece boyu uyumadı zaten o.
Minik kardeş.
Minik kardeş. Onu mu sevmek istiyorsun?
Minik kardeş. Ve
Anneciğim, beni sinek ısırmış.
Hı?
Sinek ısırmış beni.
O zaman seni döveceğim.
Dövecek mi sineği?
İyiymiş ya şey bu.